Engin abi kaç ekmek satıyorsun günlük mesela bu pazarda?
Günde yüz tane.
yüz tane.
Hmm.
Yemeğini çıkarıyorum ben abi.
Aynen.
Hangi pazarda çıkıyorsun abi? Farklı pazarda çıkıyorsun.
Çankaya, Mamak. Yedi pazarımız da var.
Çan. Yedi pazarım var. Çok güzel. Sabah kaçta başlıyor mesai?
Sekizde yedide başlıyoruz.
Yedi. Bunun yanında bir de çorba mı veriyor musun abi?
Sabah çorba, öğlen ızgara.
Evet. Öğlene ızgara.
Evet.
Yarasın.
Ve ekmeği de böyle yağlıyoruz.
Engin abi.
Şöyle ekmeğimizi kesiyoruz, daha çek.
Tamam.
Ne define sus diyor. <laughs>
Abi. <laughs> Abi ne yapayım?
Sus diyor.
Çok ağrı.
İnin olduğu yerde gömü. Bir görüşelim ya.
Nevşehirliyim değil mi dayı? Nevşehirliyim ya.
He abi. Seninle bir görüş.
Abi soğan dolması atayım değil mi?
İçeride dışarıda.
Hacı Bektaş define sevmiyor muydun?
Sakin.
Evet.
Orada sağda domates bölümü evet, tamam mı?
Sağda domates var bir de çağla şey, yarım kilo sarımsak, erik.
Alo.
Ne? Yarım kilo sarımsak.
Vallahi ne yapayım, çalışıyoruz.
Getir.
Bir de şey çağla erik.
Vallahi birazdan biter.
Bak şöyle elimizi almayalım.
Tamam.
Ha.
Hı.
Temiz olsun şöyle.
Senin işin, senin işin.
Böyle soğan da koyuyoruz. Ha.
Hı.
Ya çalış çalış ya. İyi.
Domates de kesiyoruz böyle.
İyi tamam. Sayısaldan mıydı? Kazıklardan çekiyor değil mi?
Pul biber atmıyorum yine abi.
Yok pul biberi soruyoruz onu pul biberi kişiye yani adam.
Tamam ana.
Şimdi mi gördün?
Yok. Şöyle bak.
Hadi kolay.